Kendinizi emin ellere teslim edip yeniden yaratılmak mı istiyorsunuz? Taze, ferah ve güzel hissetmek istiyorsanız kendinizi, şimdi çok özel bir yere gidiyoruz ve işi uzmanından öğreniyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Ankara Keçiören'den seslenmekteyiz. CS Kuaför ve Güzellik Merkezi'nin konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Sayın Hacer Koç bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Hacer Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ediyorum, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Hacer Hanım, verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi de yakından tanıtmak için öncelikle sormak istiyorum.
Buyurun.
Hacer Koç kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
15 yıldır bu sektörde hizmet vermekteyim.
Hı hı.
Özel hastanelerde çalıştım.
Evet.
Ankara'nın birçok yerinde lazerde özellikle ön plandaydım.
Hı hı.
15 yıldır dediğim gibi bu işi yapıyorum. Ve bu konuda da iyi olduğuma inanıyorum merkez olarak, CS Güzellik Merkezi olarak.
Evet.
Burası Bay Bayan Güzellik Merkezimiz.
Hı hı. İşletme sahibi olarak burada hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet, evet.
Hacer Hanım, CS Kuaför ve Güzellik Merkezi olarak gelen talepler doğrultusunda sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
Merkezimiz Bay Bayan Güzellik Merkezi. Bayanlarda A'dan Z'ye bütün hizmeti vermekteyiz.
Hı hı.
Lazer, cilt bakımı, manikür, pedikür, saç tasarımı. Aklına gelebilecek, müşterilerimizin aklına gelebileceği, evet, kıl tekniğiyle kaş tasarımı, ipek kirpik, bir bayanın ihtiyacı olan bütün hizmeti merkezimizde vermekteyiz.
Kaş tasarımı olsun. Hı hı. Evet. Bir de erkek bölümünüz var bahsettiğiniz gibi. Erkek bölümünde sunulan hizmetler nelerdir?
Erkek bölümümüzde de saç tasarımı yeni,
Hı hı.
saç boyama, orada da aynı şekilde kıl tekniğiyle kaş tasarımı,
Hı hı.
saç simülasyonu, gelen bay müşterilerimizde lazer epilasyon, saç tasarımı, kıl tekniğiyle kaş tasarımı, saç simülasyonu, bir bayın istediği her şey A'dan Z'ye merkezimizde hizmet vermekteyiz.
Evet. Hı hı. Evet, yani baylarda da yine kişisel bakım olsun, saç ve sakal tasarımları olsun.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, evet.
Yine burada en iyi, en kaliteli hizmeti sunuyorsunuz. Şimdi efendim çok güzel bir sektörde hizmet veriyorsunuz.
Kesinlikle.
İnsanların kendilerini güzel hissettikleri ve kendilerini size emanet ettikleri bir kuaför ve güzellik merkezi burası.
Teşekkür ederim. Evet. Evet, evet, evet.
Siz bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Kriterleriniz nelerdir?
Bizim için her şeyden önemli müşterilerimiz şu kapıdan girdiği andan itibaren
Hı hı.
Buradan mutlu çıkmalarını istiyoruz her şeyden önce.
Evet.
Güler yüzlü çıkmalarını istiyoruz.
Evet.
Memnun ayrılmalarını istiyoruz.
Elinizden gelen de en iyi, en kaliteli hizmeti burada.
Evet, kesinlikle temizlik ve hijyen de bu arada bizim için çok önemli. Müşterilerimizin memnuniyeti kadar bu da bizim için çok önemli.
Evet. Evet. Çalışan personelinizin gelen müşteriye tutumu, davranışı, bilgilendirmesi çok önemli.
Kesinlikle. Evet.
İnsanlar çünkü hani şampuan olsun ya da farklı ürünler olsun, hani ne yapacaklarını, bakımla ilgili neleri kullanacaklarını çok iyi bilemezler.
Evet. Kesinlikle.
Herkes tabii ki kendi alanında, kendi işinde uzmandır. Siz de bu yönde burada gerçekten işin ehli, profesyonel, uzman bir kadroyla çalışıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Siz burada işi yaparken aynı şekilde işin tanımını da müşterilerinize anlatıyorsunuz. Bunu bu şekilde yapacağım.
Kesinlikle.
Sizin yüz hatlarınıza ya da sizin fiziki durumunuza bu model daha iyi olacaktır diye bu şekilde hani ithamlarla aslında anlatarak siz bu hizmeti burada dört dörtlük bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Şimdi efendim biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim.
Çok teşekkür ederim.
Elbette Ankara büyük bir şehir ve siz sektörde ve bölgede de yalnız değilsiniz.
Evet.
Sizin gibi kuaför ve güzellik hizmetini veren birçok işletme varken neden özellikle insanlar CS kuaför ve güzellik hizmetini tercih etmeliler?
Evet, tabii. Merkezimiz temizlik ve hijyen açısından gerçekten ön planda olduğunu düşündüğümüz için.
Evet.
Kişisel bakım malzemelerimizin, ürünlerimizin her müşteriden sonra günlük temizliği ayrı, her müşteriden sonra dezenfekte oluyor.
Günlük temizlik. Hı hı. Kullanmış olduğunuz ürünlerin kalitesi, gerçekten profesyonel bir kadroyla çalışmanız ve sizin uzun yıllardır bu sektörde olmanız ve çalışanlarınızın da bu sektöre gönül vermiş profesyonel bir kadroyla çalışmanız tercih edilme sebepleriniz diyebiliriz ki bölgede de referanslarınız çok kuvvetli çünkü 15 yıldır da bölgede sektörde hizmet veriyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Evet. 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 Çok teşekkür ederim.
Şimdi efendim az önce de bahsettiğimiz gibi 15 yıl aşkın bir süredir bu sektörün içerisindesiniz ve şu an vermiş olduğunuz bu kaliteli hizmetlerinizde de Ankara'da sektörün en iyilerinden birisiniz şüphesiz.
Çok teşekkür ederim. Evet. Evet.
Önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir?
Daha geniş bir kitleye hitap etmek istiyorum.
Hı hı.
Daha fazla insan memnuniyeti, bayanlara, baylara daha fazla hitap etmek, merkezimizi daha fazla insanlara tanıtmak.
Evet. Evet. Hı hı.
Bu yolda farklı başka yerlerde, diğer memleketlerde de farklı şubeler açmak ve emin adımlarla ilerlemek istiyorum.
Emin adımlarla. Hı hı. Evet. Başarınızın da devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara Keçiören'den ve sektörün en iyisi CS Kuaför ve Güzellik Merkezi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.